Ufak tefek alien sonu saldırı arkadaşlar. Ha, bro geliyorsan gel, gelmiyorsan bana boş. Normalde böyle bir... Aha, shotgun. Dur! Amına. Şuradan bir önce bir siktir olup gitsek ben rahatlasam. Ananı sikeyim. Anan. Gel lan. Siktir git! Yan lan! Yavşak. Pushed. Tekte. 1, 2, 3. Baba. Merhaba. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu alev makinesi bu kadar kolay kaçıyor muydu ya? Dur gelme de şunu bir yapayım. Yalnız geliyor ya arkadaş. Arkadaş geldi yalnız. Abicim sal. Geldi.
Is my exit open, Ricardo? Ricardo.
Dur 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 dur. Hiçbir şey yok abi. Yan odada şu an. Şu an yan odada. Yan odada şu an. Anan amı. Gece. Adamın yüzünü sikmişler. Bu ne oğlum? Allah aşkına uzaylı sineğin böceğin ne işi var? Sinek sesleri geliyor. Bizi görmeden götüm götüm. Ya az önce bu bir şey yok. Abi IQ'suz musunuz? Allah aşkına bak, birbirimize sıkarsak gelip hepimizi yer yani. Bunu anlamak o kadar zor değil. Şu karşıdan değil mi? Aynen çıkacağız. Okay, no problem. Asansörüne bin. Ya olduğum katta mı bu yoksa aşağıdan mı hani? Neyse bir bakarız abi, bakacağız bakacağız bakacağız.
Anana mı?
Huh?
Ha? Eski bir tanıdık. Dersin sevgilim.
Shit, I'm hearing things now.
Tam aşağıdan. Olmaya da bilir. Bak buraya gösteriyor o zaman buraya gösterdi. Şu adamın arkasından dolaşıp buradan çıkacağız. Ya ben bu adamı öldüreyim. Ben bu adamı döverim ki. Amına koydum şişkosu. Ananı sikeyim burada. Ya elimden bunu bırakmak istedim. Elimden...
How do I get off this wreck?
La bir konuşayım. Elimden bunu bırakmak istemiyorum. Nikahına beni çağır sevgilim. İstersen şahidin olurum senin.
Someone must know what's going on.
Bu adam kim diye. Amına koyayım! Bas git lan! Bu adam kim diye soran olursa eski bir tanıdık dersin sevgilim. Amına kodumun çocuğu. Puşt ya. Abi silah sesi. Bak şimdi. Silahla bilerek sıkma. Çünkü ses yapıyor. Bilerek balyoz da yapıyor. O zaman silahla hepsini tak tak indirseydim. Yani ne farkı var ki abi? Ya sessizce öldürme olması lazım. Ya da o balyozun sessiz olması. Gerçi saklan kaç oyunu bu amına koyayım. Ne sessizce öldürmesi İlkay? Ananın amı. Ya baba onu onar, bunu onar, şunu onar. Aa merhaba. İnsan. Merhaba, yakayım mı lan? Neden her boka ben yetişiyorum arkadaşım? Bu nasıl bir güneş? Allah'tan şu şey var ya böyle bir sol tıkladık mı hemen bak püskürtüyor bırakıyor. Aa! Puş! Gel buraya! Mına kodum. Gel! Mına kodumun oğlu. Abla gel. Korkma, yok bir şey yok. Kodumun oğlu. Yavşak puşt. Bakın bir sol tıkladık hemen geldi. Gel. Gel lan. Gel. Adamsın ya. Ha. İpnenin evladı. Memleketi soydun. Aman.
Orospu çocukları. İptenin evladı, memleketi soydun.
Ah! Oğlum sik!
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Hı! Lan git! Deli! Çık lan! Manyak! Çok sinirli bana şu an.
Okay, enough talk now, wait.
Gel! Gel! Amına! Puşt. İyi robot musun? Aç kapıyı. Ananı sikeyim seni. Görevim ne? Dur, görevi ben şey yaptım. İmalata doğru in. İleriden şeye. Gel amına gel. Çık lan buradan. Çık hayatımdan. Hış. Reloadla. Dur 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 geldi. Allah belanı. Lan gel. Gel. Rusya. Allah aşkına Rusya. Lütfen gel. Gel. Tamam anlaşabiliriz. Saldırmana gerek yok. Saldırmana gerek yok. Böyle evet evet git şimdi. Ha, siktir lan. Adam ol. Bak sakin ol. Gidici gidici. Lan oğlum git lan. Amına koduğum ya. Siktir biteceğim mi dayı?